Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün EVE Online'da çoğu yeni oyuncunun sorduğu ve benim mutlaka daha önce çekmem gereken bir videodan bahsedeceğiz. Bu da oyuna yeni başladığınızda ne yapmanız lazım? Arkadaşlar bu soruyu çok fazla kişi sordu ama yani genelde Corp chatinde yanıtladığımız için hani video yapmaya gerek duymadım. Tabii şöyle bir şey olabilir. Corp chatinde sormak istemeyen insanlar olabilir ya da hiç Corp'a katılmamış insanlar olabilir. O yüzden herkesin görebileceği bir genel video yapmak istedim. Arkadaşlar ilk olarak EVE Online'da ne yapmak istediğiniz size kalmış ama şunu düşünmeniz lazım. Siz oyunda ne yapmak istiyorsunuz? Yani EVE Online'da maksimum hedefiniz ne olur? Oyunun tanıtım videosunda söylemiştik. EVE Online'da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Üretim, ticaret vesaire gibi pek çok seçenek var. Hepsini ayrı ayrı tanıtan videolarımız da var. Ki zaten onlara yönlendireceğim. Ama bu videomuzda söylemek istediğimiz şey şu. İlk başta kendinize bir hedef seçin. Yani atıyorum büyük gemiler mi kullanmak istiyorsunuz ya da ekipçe savaşlara mı girmek istiyorsunuz? Yok kardeşim ben savaşla ilgilenmiyorum, ben bir şeyler üretmek istiyorum, madencilik yapacağım ya da ben böyle, e, ticareti seviyorum, ticaret yapacağım, mal taşıyacağım bir yerlere diyorsanız kendinize bunu ilk belirlemeniz lazım. EVE Online'da bunların hepsi hani normal para kazanabileceğiniz bir yöntem. Sizin bunlardan hangisini istediğinize emin olmanız yeterli. O, çünkü bunların hepsini emin olun oyun içerisinde bir yerde mutlaka kullanıyoruz. Eşya taşıyan da lazım. Önceden dediğimiz gibi üretim yapan da savaşan da. Şimdi sonra diyelim ki bunlardan herhangi birisini seçtiniz. Mesela ne olsun? Ben kafamdaki birkaç tane yöntemden bahsedeyim yeni oyuncuların seçeceğini düşündüğüm. Siz de ona göre ilerleyebilirsiniz. Mesela oyuncularla savaşmayı seviyorsanız o zaman arkadaşlar şunu yapmanız lazım. Oyundaki savaş görevlerini yapmanız lazım. Savaş görevlerinin videosuna geçebilirsiniz. Security görevleri diye yazıyor olması lazım. Savaş görevlerini yapıp oradan para kazanırsınız. Bu sizin oyuncularla olan savaş için tecrübe kazanmanızı da sağlar. Yani nasıl silah ateş ediyorsunuz, nasıl hayatta kalıyorsunuz bunları görürsünüz görevleri yaparken. Sonra paranızı kazandığınızda mesela Faction Warfare'e, ülkeler arası savaşlara girebilirsiniz. Biz Corp'ta bu Faction Warfare'e ara ara giriyoruz. O tür ekiplere katılabilirsiniz bizim girdiğimiz. Bu sefer gerçek oyuncuları avlamaya başlarsınız. Ya da diyelim ki üretim mi seviyorsunuz? O zaman dersiniz ki abicim ben üretimi seviyorum. Benim ne yapmam lazım? Mesela şu anda biliyorsunuz oyuna yeni Corp görevleri geldi. Oraya ben bilerek bir iki tane görev koydum. Mermi üretimi vesaire gibi. Eğer üretimi seviyorsanız o zaman hani hafif madencilik yapıp üretim skill'lerinizi geliştirirsiniz. Açar bakarsınız. Ha, Corp'a ne lazımmış? Atıyorum mermi. Ben bunu üreteyim. Corp'a satarım. Bu şekilde bunları belirlemeniz gerekiyor. Ha, neyi üretebileceğiniz konusuna gelirsek ondan çok kısaca bahsedeyim. Üretim videosu daha detaylı bahsetmiştik ama oyundaki her şeyi üretebiliyorsunuz. Sadece belli şeyler için skill'ler lazım. O skill'leri de hani yapıp yapamadığınızda şöyle bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ne olsun? Ee, Inferno Heavy Missile diyelim.
Bakın mesela şunu üretmek istiyorsunuz değil mi? Detayına tıklıyorsunuz i'ye. Sonra endüstri kısmına geliyorsunuz. Sizde bunun olması lazım. Sağ tıkladınız. Yine show info dediniz. Bakın herhangi bir skill istemiyormuş. Require skills industry bir diyor. Bizde varmış. Burada mesela mavi bir şey olsaydı ya da mesela endüstri beş isteseydi, bu bizde yoksa o zaman oyun diyecekti ki yani tamam sen bunu üretemezsin. Ama çoğu şeyi oyuna ilk giren karakterler bile üretebilir. Bunları üretip satabilirsiniz ama şunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi söylediğim şeyler giriş şeyleri. Yani bunların özel videolarını mutlaka izleyin. Eğer üretimi seviyorsanız üretim odaklı yaptığımız videoyu izleyin. Ya da madenciliğe odaklanacaksanız ki şimdi ondan bahsedeceğim. Madencilikle alakalı videoyu izleyin. Çünkü yani mesela üretim oyunun başında karlı olarak yapabileceğiniz bir şey değil. Ha, ileride yapamayacak mısınız? Yapabileceksiniz. Ama en azından oradaki videoları izleyip başlangıçta nelerle karşılaşacağınızı biliyor olmanız lazım. Şimdi bunu burada keselim. Diyelim ki arkadaşlar madenci odaklı gidiyorsunuz. Madenci odaklı gidiyorsanız da kafanızda şöyle bir sorunun yanıtını vermeniz lazım ilk olarak. Şimdi ben en fazla nereye kadar ilerleyeceğim? Yani mesela derseniz ki kardeşim ben pahalı madencilik gemileri hiç kullanmayacağım her zaman. Böyle hızlı bir şekilde kazıyım. İyi bir gelir yapayım. Tek bir tane hesapla oynayayım. O zaman arkadaşlar mesela şuradaki Hulk gibi gemiler hedefiniz olacak. Venture ile madencilik yapacaksınız. Madencilik yaparken de bu karakterlerin, pardon karakter dedim, gemilerin skill'lerini kasacaksınız. Gemiye sağ tıklayıp show info diyeceksiniz. Mesela bunları sağ tıkladınız. Sıraya ekle dediniz. Bunların skill'leri kazılırken, kazılırken, <laughs> kazılırken değil çaktırmayın. Neyse. Bunların skill'leri kasılırken devam edeceksiniz. Hem buradan maden biriktireceksiniz, para kazanacaksınız. Hem de ileride bunları açmayı hedefleyeceksiniz. Ya da ne olabilir mesela? Arkadaşlarınızla madencilik yapmayı düşünüyorsunuzdur. Ya da mesela üç dört tane hesap açayım. Bu arada birden fazla hesap açıyorsanız hepsinin omegası olması lazım. Onu önceden söyleyeyim. Ee, birden fazla hesap açayım. Onlarla böyle daha yüksek gelirli madencilik yapayım. O zaman mesela Orka alırsınız. Yanınıza üç dört tane bu gemiden olur alt hesaplarınızda. Çok daha fazla para kazanırsınız. Ya da şunu diyor olabilirsiniz. Kardeşim ben ileride Nusa'ya gideceğim ya da Wormhole'a gideceğim. Böyle şu gemiyi Rorqual'ı kullanabileceğim yerlere gideceğim dersiniz. O zaman bu geminin skill'lerini kasarsınız madencilik yaparken. Ama hani madencilikte de yine kendinize buradaki soruya yanıtınıza göre yani çok para harcayabilir misiniz? Çünkü bunlar pahalı gemiler değil ama bakın mesela Orca iki milyarlık. Rorqual dört hatta beş milyarlık bir gemi. Birden fazla hesapla oynayacaksınız mesela bunlara gitmeniz lazım.
Burada bir hedef koyup yine bunların skill'lerini kasmanız lazım. Neden? Çünkü <laughs> bunların hepsini açmak arkadaşlar bayağı uzun sürüyor. Yani mesela ben de şu anda Orka açık normalde ama e, şeye gitmek istesem, Rorqual'a gitmek istesem yüz dokuz gün daha eğitim yapmam lazım. Bu eğitim süreleri uzun ama bunları kısaltabiliyorsunuz. Yani hem e, bunu mesela altmış güne yetmiş güne düşürebilirsiniz. Belki implantlarla, belki skill injektörlerle tamamen bitirebilirsiniz. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Bu eğitim sürelerinin uzun olması her zaman kötü bir şey değil. Yani mesela oyunun başında şu Rorqual'ı alabilseniz, gerçek para koyup oyunda para alanlar var mesela. Yani o şekilde bile yapsanız bu geminin size hiçbir faydası olmayacak. Çünkü yarım saat sonra vurulacaksınız. Nasıl savunacağınızı bilmiyorsunuz. Ya da Orka'yı aldınız. High sec'te bile olsa vurulma ihtimaliniz var. Gidip vurulacaksınız. Bütün bu kastığınız para boşu boşuna gitmiş olacak. Bu gemilerin istediği hani eğitim süresi aslında sizin oyunda kazanacağınız tecrübeyi de sağlıyor. Yani buradaki yüz dokuz günlük sürede mesela ben bu Rorqual'ı nerede kullanırım, nasıl daha iyi kullanabilirim, bunları öğrenebilirim. O yüzden gemilerin eğitim sürelerini çok fazla dert etmeyin. Evet, şimdi madencilik için de yanıt vermişken. Bu arada dediğim gibi yanıtları kısa kesiyorum ama amacım sizin sadece başlangıçta ne yapmanız gerektiğine karar vermenizi sağlamak. Yoksa herhangi bir olayı tamamen anlatmaya çalışmıyoruz. Onlar için ayrı videolarımız var zaten. Bunun dışında ne yapmayı hedefliyor olabilirsiniz? Mesela ticaret yapmayı hedefliyor olabilirsiniz. Ticaret için aslında tamamen açıklayan bir tane videom var ama yani o işte de şu normalden farklı olarak gemilerden çok şuradaki skill'leri kasmanız gerekiyor. Göstereceğim ya. Oyun dondu. Heh, düzeldi. Bazen hiç düzelmiyor ya. Video çekerken böyle nedense. Sanki bilgisayar dandik. Değil aslında da işte. Şuradaki ticaret skill'lerini kasmanız gerekiyor. Buradan vergileri azaltan skill'leri düşürüyorsunuz. Mal alıp sattığınız yerlerdeki ülkelerle ilişkinizi düşürmeye çalış-, pardon, arttırmaya çalışıyorsunuz. Düşürmek derken arttırmaya çalışıyorsunuz. Ya da mesela oyuncu pazarlarında ticaret yapıyorsanız düşük vergisi olan oyuncu pazarlarını bulmaya çalışıyorsunuz. Orada yapacağınız şeyler biraz daha farklı. Ama ticarete odaklan-, odaklandıysanız oyunun ilk başında böyle çok az bir para kasıp atıyorum üç dört milyon gibi çok ufak malların ticaretiyle, alsatıyla başlayabilirsiniz bu işe de. Yani çok fazla para kazanır mısınız? Özellikle oyunun başında doğruyu söylemek gerekirse kazanmazsınız. Hatta kaybetme ihtimaliniz bile var. Ama cebinizde daha fazla para oldukça ya da mesela şunu yapabilirsiniz. Dersiniz ki kardeşim önce ben beş yüz milyon kazanayım başka işlerde. Ondan sonra ticarete geçeyim. O da öyle yaparsanız o zaman cidden böyle yavaş yavaş para kazanmaya başlayabilirsiniz.
Yani bu işten çok fazla parası olup günde üç dört milyar para kazanan insanlar da var. Günde üç dört milyar kay- kaybedenler de var. O biraz sizin yeteneğinize kalmış bir şey, öyle diyeyim. Ama eğer ticareti seviyorsanız mutlaka ticaret videomuzu izlendikten sonra neler yapmanız gerektiğini daha iyi anlayacaksınızdır. Bunların dışında ne yapabilirsiniz? Valla arkadaşlar EVE Online'da o kadar çok seçenek var ki neyi söylemem gerektiği konusunda çok emin değilim ama basit meslekleri söyledik. Üretimdir, savaştır, madenciliktir. Yani keşif vesaire odaklı oynayabilirsiniz. Keşif odaklı oynuyorsanız da yine daha iyi gemi ve modül hedefleriniz olması lazım. Onları da göstereyim size. Bakın mesela keşif odaklı oynayan birisi için arkadaşlar minimum hedef şu Stratios gemisi olmalı bence. Ya da Asteroid, daha ucuzunu arıyorsanız. İkisi de bir, hem sizin wormhole uzaylarında güvenli bir şekilde keşif yapmanızı sağlar. Omega'yı aldığınız zaman bu modülü takabiliyorsunuz. Bu modül de görünmez olarak jump atmanızı sağlıyor. Oyundaki en güçlü görünmezlik modüllerinden bir tanesi. Hatta direkt en güçlüsüdür diyebiliriz. Çünkü görünmez bir şekilde uzayda gezebilmeniz düşmana kaçabilmenizi de sağlar. Düşmanın sizin varlığınızı anlamamasını sağlar. Hem Wormhole'de hem Nullsec'te çok fazla işinize yarar. Bunlarla keşif yapıp para kazanabilirsiniz. Bunların dışında mesela ne hedefiniz olmalı? Ya da diyelim ki Stratios'tan sıkıldınız. Ondan sonra aslında bu konu için de gene bir videomuz var ama Tier üç kruvazörleri denersiniz. Bunlara gitmeye çalışırsınız. Oyunun başında yapacağınız şey ise şu olacak keşifçiler için. Aslında bunu söylesem en başta daha iyi olurdu keşif konusunda ama kendinize şöyle bir küçük keşif gemisi alacaksınız. Bakın fiyatı çok ucuz. Corp'ta chat'e yazarsanız zaten büyük ihtimal herkes söyler. Hani bir, bir yem atayım sana kardeşim al bunu diye. Bu gemiyi alacaksınız. Sonrasında uzayda keşif yapmaya başlayacaksınız. Eğer high sec'te yapıyorsanız high sec'te keşif yapacak yerleri bulamayabilirsiniz. Çünkü çok fazla oyuncu high sec'te keşif yapıyor. Rakibiniz çok. Ama keşif videolarımızı vesaire izleyerek low sec'te ya da bizim wormhole'umuzda keşif yaparsanız para kazanabileceğiniz, tek yapabileceğiniz site'ları bulabilirsiniz. Bunlarla başlarsınız Amicus'larla. Zaten paranız birikir. Atıyorum üç yüz milyonunuz oldu, dört yüz milyonunuz oldu. O zaman Astero'ya geçersiniz. bir milyarınız olduğu zaman Stratios'a geçersiniz. Stratios'la oynarken zaten bu gemilerin, Tier üç kruvazörlerin skill'leri dolur.
Skill'leri dolar. Bunlara geçersiniz. Bu şekilde kendinizi geliştirin. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. EVE Online'da para kazanabileceğiniz farklı yöntemler vesaire de var. Ama herkesin bilebileceği basit yöntemlerden bahsetmek istedim ilk olarak. Eğer sizin aklınıza herhangi bir şey takıldıysa, yok kardeşim ben hala bunlara rağmen en başta ne yapmam gerektiğini anlamıyorum diyorsanız yazmayı unutmayın. Yani biz aklımız geldiğince yönlendirmeye çalışırız. Eğer korpa girerseniz arkadaşlar aklınıza takılan her şeyin mutlaka sormayı unutmayın. Yani şundan çekinmeyin. Kardeşim ben çok saçma bir soru soracağım. Ben de gülecekler diye dalga geçmeyin. Kimse kimseye gülmez. Zaten Corp'ta, yani en azından Corp chatinde en önemli yasağımız birincisi küfür. İkincisi hani daha kimseyle dalga geçen görmedim. Bir kişi vardı. Onunla da attık zaten de. İnsanlarla dalga geçmek. Bunların ikisi yasak kardeşim. Yani sen gelip desen ki abici ben Titan'la ne yapabilirsin ki Titan'la? <laughs> Titan'la küçük gemi vurmak istiyorum ya da ben neden oyunun başında intihar edip yanımdakileri patlatamıyorum gibi saçma sapan bir şey söyleseniz bile <laughs> kimsenin umurunda olmaz yani. Kimse terslemez sizi. O yüzden bu videoyu da burada bitirelim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.